İse tabelayı tamamladı. 1 numaralı Çikisan 4. koşu kısa vade 9 mücadele Niyazi Polatyar koşusunu Gökhan Kocakaya ile kazandı.
Niyazi Polatyar koşusunu Çikisan isimli atla Jockey Gökhan Kocakaya kazandı. Sevgili Gökhan, düzlüğe kadar hep 3. sırada iyi bir yerde bariyer dibinde gidiyordun. Bariyerden sonra da bir anda hızlandı at. Böyle bir yarış bekliyor muydun atından?
Evet, bekliyordum. Günden güne gelişim gösteren bir safkandı. Nitekim geç bu gruplara geldi. Daha önce çok ciddi bir yarışları olmadı ama en son yarışı gayet güzeldi. Gerek fizik gerek yetenek olarak hani bunlara baş edebilecek potansiyeli sahipti. İlgililerden teklif geldiği zaman da hiç düşünmeden, tereddüt etmeden bineceğimi beyan ettim. Ve beni yanıltmadı. Bence geç kalınmış bir safkan ama kumaşı, kalitesi ortada. Bence daha iyi yerlere geleceğini düşünüyorum.
Sevgili Gökhan, geçtiği atlar erkek tay denemenin de favorilerindendi. Yani en favorileri olmasa da iyi atlarındandı. Bunları çok rahat ayırdı. Bu at, bu bağlamda da atı değerlendirebilir misin?
Bence bu sene çok güzel üçlü olan 3 yaşlı erkek ve dişi olmak üzere çok güzel jenerasyona denk geldi. Beğeniyorum. Kalite ve kumaş olarak hani en üst safkanlarla boy ölçüşecek seviyede. Biraz zamana ihtiyacı var. Bence o zaman yakın bir zaman. Çünkü bu yarış onun ne kadar klas, kaliteli bir safkan olduğunu gösterdi. Düzlüğe çok rahat geldim. Devam etmesini istediğimde de çok güzel hızlandı ve rakiplerini ayırdı. Bence kumaş olarak, kalite olarak daha iyi yerlere geleceğini düşünüyorum.
Tebrik ederim. Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.